Beşinci kazanım testiyle karşınızdayız. Ee, bu testte bakalım neler öğreneceğiz. Ee, hızlıca başlayalım. Birinci sorumuza e, bakalım hemen. Bir. İlk çağda diyor bölgeler arasında ticari faaliyetlerin artmış olması aşağıdakilerden hangisine neden olmamıştır? İlk çağda ticari ilişkilerin artması e, aşağıdakilerden hangisine neden olmayacak? Bunu arıyoruz. Kültürler arası etkileşimi ne yapacaktır? Neden olacaktır. Bu doğru cevap. Ee, olmamıştır arayacağız. Kapalı ekonomilerin gelişmesine e, baktığımızda e, nedir? Kapalı ekonomiler nasıl gelişecek abi? Kapalı ekonomiler zaten kapalıdır. Dolayısıyla bunların gelişmesi e, biz kapalı ekonomileri nasıl adlandırıyoruz? Kapalı ekonomiler daha çok tarım ekonomisine dayanıyor. Ve bu adamlar ne yapıyor? Kendi iç bölgesi yani Frigyalıları bu dönemde örnek verebiliriz. Adamlar kendi üretiyor, kendi ne yapıyor? Kendi iç pazarında bunları sağlıyorlar. Dolayısıyla kıyıya veya e, deniz ticaretiyle uğraşan, kolonicilik faaliyetleriyle uğraşan uygarlıklar nedir? E, bu süreçlerde e, kapalı e, ekonomi değil de açık ekonomi oynamışlardır. Ticari sayesinde gelişmişlerdir diyoruz. Alışveriş hukukunun gelişmesi ne yapar? Neden olur? Ürün, üretimin artmasına neden olur. Çünkü ürünlerin ticari faaliyet yapılıyorsa üretim devamlı e, ne yapıyor? Demek ki e, ürün satılıyor burada. Ticari gelirlerin çoğalmasına bunların hepsine neden olur ama kapalı ekonomilerle ticari faaliyetlerin bir ilişkisi çok da yoktur diyoruz. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda e, ne diyor? Birinci bölümde verilen gelişmelerin hangisi ikinci ortama, e, ikinciye ortam hazırladı söylenemez. E, Perslerin posta örgütünü kurmaları iletişimin hızlanmasını sağlar mı? Sağlar. Sümerlerin zigurat denilen gözlemevlerini yapmaları gök biliminde gelişmelerini sağlar mı? Sağlar. Mısırlarda ahiret inancı mumyacılığın ortaya çıkmasını sağlar mı? Evet. Bu da doğru. Yunanistan'da tarıma elverişli toprakların azlığı deniz ticaretinin gelişmesini ne yapacaktır? Sağlayacaktır. Peki Lidyalıların parayı kullanmaları Helenizm adında yeni bir kültürün ortaya çıkmasıyla alakası yoktur arkadaşlar. Lidyalıların parayı kullanması, e, Helenizmin, e, Helenizm kültürünün ortaya çıkması, e, Helenizm kültürü daha sonraki süreçte İskender'in Doğu seferine, Asya seferine çıkması sonucu ortaya çıkan kültür, Doğu Batı kültürünün kaynaşmasına Helenizm diyoruz. Bunu unutmamanız gerekiyor.
Üçüncü sorumuz, ilk çağda uygarlıkların tarım ve hayvancılık, ticaret ve denizcilik gibi birbirinden farklı ekonomik faaliyetlerle uğraşmalarında aşağıdakilerden hangisinin etkisi büyüktür? Bu durumda kimisi tarımla uğraşıyor, kimisi hayvancılık, kimisi ticaretle. Bu dönemde kim nerede kurulmuşsa kurulduğu bölge dediği için bölge, yer, yeryüzü bilimi, coğrafya ne yapmıştır? Etkili olmuştur diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Devam edelim dördüncü sorumuzda. Dördüncü sorumuzda ne diyor? Dört. Anadolu'daki kazılarda bulunan gibi buluntulardan hangileri özel mülkiyetin varlığına ne yapmıştır? Kanıt olabilir diyor. Dikkat edin arkadaşlar, burası önemli. Dördüncü soruda e, bazı kavramlar var, tamam mı? Sulama kanalları kişi kendisi için özel mülkiyet dediğimizde kişinin tasarrufunda, kişinin kendisinde olan mülkiyettedir. Yani tapusu olan mülk gibi düşünebiliriz. Altın takılar olur mu? Kesinlikle olur. Kişiye aittir. Peki sulama kanalı olabilir mi? Dur ben kendime bir sulama kanalı yapayım diye hiç e, duyar mısınız? Yok yani. Sulama kanalı dediğimizde uzun e, bir toprak parçaları üzerinde, atıyorum bu toprakta var, öbür toprakta var. Yani bir kanal gibi gider, uzun bir e, beş kilometrelik yol var yani. Anadolu'da bunların çoğu örneği var. beş kilometrelik yol boyunca gidiyor. beş kilometre toprağı olan, zaten öyle bir toprağı olan bir adamdan e, bahsedilemez. Oranın muhtemelen kralı falan olur yani. Dolayısıyla sulama kanalları toplum nezdinde kamu malı olduğu için toplum ya da kamu, devlet tarafından bunlar açılır arkadaşlar. O yüzden birin olduğu seçenekleri ötelemeniz lazım. Özel mülkiyetin varlığına kanıt olabilir dediği için bu toplumun, yani kamu malıdır bu. E, kamu olduğu için kişinin malı değildir. Dolayısıyla birin olduğu seçenekleri öteleyebilirsiniz. Zaten yüzde elli şansınız var. Tapınaklar, e, herkes yine toplum burada da var. Toplum ve kamu ne var? Burada da var. Dolayısıyla kamu malı olan herkesin gidip herkesin faydalandığı şeyler özel mülkiyet kapsamı dışında olan. Ama altın takı benim altın takımdır. Doğru mudur? O yüzden nedir? Yalnızca iki diyoruz. Bu tarz bir soru gelmişti. Dikkat edin. Ee, özel mülkiyet kavramı çok sık sorulan e, bir kavram. Dolayısıyla bu tarz şeylere dikkat etmenizde fayda var. Beşinci sorumuz. Uygarlıkların ortaya çıkışını ve yayılışını etkileyen faktörler arasında coğrafi koşullar etkili olmuş mudur? Etkili olmuştur. Siyasi koşullar etkili olmuş mudur? Olmuştur. Ekonomik koşullar. Arkadaşlar burada beşinci soruda hepsi olacak. Ee, Çünkü hepsi etkili olmuştur. Atıyorum bir devletin kurulmasında eğer orada bir boşluk varsa devlet orada kurulur. Coğrafyası güzelse, böyle verimli ovalar varsa devlet ne yapar? Kurulur. Ekonomik şartları iyiyse, yani geçim derdi, sıkıntısı veyahut da tarımsal olarak nehir kenarındaysa burada çok güzel tarım yapılır. Dolayısıyla ekonomik koşullarda ne yapacaktır? İyi olacaktır. Ve bu yüzden hepsi e, olabilir diyoruz. Aşağıdaki kavramlardan hangisi Mısır uygarlığına ait değildir diyoruz. Hemen bakalım. Piramit Mısır'daki anıt mezarlardır. Doğru. Hieroglif resimli yazıdır. Bakın bunu unutmayın. Ee, resimli yazı diyoruz hieroglife. E, piktografik yazı da deniliyor. E, bunu unutmayacağız. E, bu da var. Tanrı Kral dediğimiz ne? Tanrı Kral e, firavunlar vardı. Firavunlar kendisini Tanrı olarak görüyor. Bunlar da var. Dolayısıyla bunun cevabını da vermiş olduk böylece. E, Bursa Zigurat. Peki Zigurat neydi? Bir önceki e, te testte çıkmıştı. Zigurat e, arkadaşlar Sümerler'de e, bulunan tapınaktı. Aynı zamanda en üst katını çok amaçlı kullanılan bir tapınaktı. En üst katı gözlemevi, rasathane olarak kullanılmış idi. Yedinci sorumuza bakalım. Yedinci soru. Anadolu'da tarih boyunca fazla sayıda uygarlığın kurulmasının nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Anadolu çok verimli, iklimi güzel bir yer olduğu için çok uygarlık burada kurulmuş. Dolayısıyla buna baktığımızda hangisi bu sebepler gibi değildir ya da bunlar arasında değildir diyor. Göç ve ticaret yolları üzerinde bulunması kesinlikle önemlidir. Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan bir konumda olması kesinlikle önemlidir. İklimin yaşam koşullarına uygun olması, iklim önemlidir. Toprakların tarıma elverişli olması önemlidir. Tunç devrini yaşarken tarihi devirlere geçilmesi. Bunun bir alakası yoktur. Yani buraya çoğu insanın göç etmesini, e, ilk çağlardan itibaren birçok uygarlığın kurulmasının sebebi de zaten e, nedir? Baktığımızda burada birçok uygarlık yaşamış. Yani sadece e, müfredatta biz e, şeylerden bahsediyoruz ama Hititler, Urartular vesaire, ama bunların çok öncesinde Luviler, Gaşkalar, e, Hurriler gibi nedir? E, uygarlıklar bu bölgelerde yaşamışlardır. Biz bunları biliyoruz yani. Sekizinci sorumuz, Yunan uygarlığı ile ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Demokrasi anlayışının ilk izleri görülmüştür. Baktığımızda doğru mu? Doğru bir yaklaşım. Polis adı verilen şehir devletleri bu şehir devletlerinden oluşmuştur. Kesinlikle doğrudur. Eğer bir soruda şehir devletinden bahsediliyorsa hemen şu iki yorumu yapmanızda fayda var. Hemen merkezi otorite yoktur diyeceksiniz. Merkezi otorite, merkezi otorite Otorite yok deyin arkadaşlar ve siyasi birlik nedir? Siyasi birlik yoktur diyoruz. Tamam. Bu yorumları yaparsak zaten e, hızlı bir şekilde soruları veya da bunları bilmemiz gerekiyor. Botanik, zooloji alanlarının temelleri atılmıştır. E, söylenebilir. Aristokratik sınıfın yönetimde etkisi büyüktür. Kesinlikle e, soylu yönetimi vardır. E, soylular, büyük toprak sahipleri ne yapmıştır? Bu dönemde e, yönetim üzerinde, krallar üzerinde etkili olmuştur. Yazılı hukuk kurallarının ilk örnekleri dediğimiz zaman ne anlayacaksınız? Yazı kim icat etti? Sümerler. Dolayısıyla ilk yazılı hukuk sistemini de kim buldu? Sümerler olacaktır. Yanlış olan Edirne seçeneği. Bu yüzden ne yapıyoruz? E şıkkını işaretleyeceğiz. dokuz. İskender'in Asya'ya yönelik faaliyetleri Batı ile Doğu kültürlerinin karışmasına ve yeni bir kültürün ortaya çıkmasına yol açmıştır. Bu neydi? Az önce e, biraz anlattık e, sanki. İskender ne yapıyor? Doğu Asya, Asya seferine çıkıyor arkadaşlar. E, Büyük Asya seferine çıkıyor. Bu Asya seferi sonucunda Doğu'dan ve Makedonya topraklarında o e, aldığı kültürü ne yapıyor? Ortada birleştiriyor. Ortada yeni bir kültür ortaya çıkıyor. Biz bu sentez kültüre ne diyoruz? Helenizm diyoruz işte arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği diyoruz. Devam edelim. Ee, onuncu sorumuz. Buna göre Roma toplumu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Roma'ya bakalım. Bakalım e, neler var. Roma'da patriciler mülki, siyasi, askeri haklara sahipken pleblere, demek ki burada sosyal sınıf ayrımı var abicim. Patriciler mülki, siyasi her türlü hakka sahipken hiçbir siyasi hak ne yapmış? Pleblere verilmemiş. Biz zaten plebler ne diyoruz? Ee, sosyal sınıf ayrımı var burada demektir. Köleler ise patricilere hizmet etmişler ve hiçbir hakları olmamıştır. Dikkat ettiğimizde sosyal bir sınıf ayrımı var. Ee, şöyle parçalara bölebiliriz. Patrici kaymağı yiyen, onun bir altı plebler, onun da bir altı köleler. Köleler de patricilere ne yapmıştır? Hizmet etmiştir diyoruz. Tamam mı? Dolayısıyla e, hangisi söylenebilir? Farklı milletlerden oluştu. Milletlerle ilgili bilgi vermiş mi? X milletinde, şu milletin, bu millet. Hayır, söylenemez. Pleblerin halka baskı yaptıkları, yani tam tersi. Plebler zaten hiçbir siyasi hak olmadığı için e, halkın bizzat kendisi pleb. Siyasi hakların kadınlara tanındığı. Kadınlarla ilgili bir bilgi var mı? Yok. Ele o zaman gitsin. Sosyal tabakalaşmanın hakim olduğu. Cevap zaten burada. Sosyal sınıf ayrımı ya da sosyal tabakalaşma dediğimiz nedir? Ee, hiyerarşi var burada. Demek ki sosyal sınıf hiyerarşisi burada var söz konusu diyoruz. Yine kölelerin sık sık isyan çıkardıkları, e, yani burada buradan da e, böyle bir bilgiye ulaşamayız. Kölelerle ilgili ve isyan çıkarttıkları ile ilgili bir bilgi yukarıda yok arkadaşlar.
Devam edelim on birinci sorumuza. on birinci sorumuzda neyden bahsedeceğiz? Giritler deniz ticaretine önem vermişlerdir. Yunanistan, Mısır ve Anadolu uygarlıkları ile kültür alışverişinde bulunmuşlar ve ticari ilişkilerini almışlardır, geliştirmişler. Bu durum aşağıdakilerden hangisiyle doğrudan e, ilişkilidir diyor. Baktığımızda ne diyeceğiz bu soruya? E, sınıf farklarının e, kaldırılmasıyla, yani dikkat edin ticaret ve kültür alışverişi falan var burada. E, demek ki önemli bir konumda. Yani e, Anadolu uygarlıkları ile iletişime geçiyorsa, buradaki Yunan, Mısır uygarlıkları ile iletişime geçiyorsa demek ki Girit'in e, iyi bir konumu var yani. Dolayısıyla okuyalım. Sınıf farklarının kaldırılmasıyla, e, yani bu verilen yargıyla e, örtüşen bir durum yok. Paranın kullanımda olmasıyla e, yani niçin bu milletlerle iletişime geçmiş? Bununla ilgili bir şey yok. Yani ya da buna zemin hazırlayan e, nedir? Girit'in stratejik önemi doğru cevap olacak arkadaşlar. E, Girit Doğu Akdeniz'de Yunanistan'a yakın, Mısır'a yakın ve Anadolu uygarlıklarına, özellikle İyonyalılara falan böyle e, çok yakın bir uygarlık. Dolayısıyla e, Girit'in çok e, önemli bir konumda olması, e, coğrafi konumunda uygun olması sebebiyle ne yapmıştır? Ticari alanda diğer uygarlıklardan etkilemiş ve diğer uygarlıkları etkilemiştir diyoruz. Tarıma önem verilmemesiyle ilgili değil, şehir devletleri kurmalarıyla e, bununla ilgili bir bilgi de yukarıda yok diyoruz arkadaşlar. on ikinci ve son sorumuz bu testinde. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri toplumlar arası etkileşime örnek olarak gösterilemez? Yani e, birinin birinden etkilenmesiyle ilgili e, örnek olmayacak. Büyük İskender'in satraplık idaresinin uygulaması. E, satraplık neredeydi? Perslerdeydi. Büyük İskender ne yapacak? Perslerle yaptığı savaş sonucunda onlardan öğrendiği şeyleri alacak. E demek ki bir var kesinlikle. Anadolu medeniyetlerinde çivi yazısının kullanılması. Çivi yazısı kimdeydi? Sümer uygarlığına aitti. Sümer uygarlığı neresiydi? Mezopotamya uygarlığıydı. Dolayısıyla Anadolu medeniyetlerinde böyle bir şey rastlaması demek ki kültür alışverişi ve toplum etkileşimi yaşanmıştır diyor. İbranilerin Musevilik dinine inanmaları. Yani İbranilere zaten inmişti bu din. Dolayısıyla e, gösterilemezi sorduğu için bize ne diyeceğiz? Dolayısıyla cevabımız bu olacak. E, bunun hani o toplumlar arası etkileşime bir örnek olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Bu testi de burada kapatmış olalım. Ee, bir sonraki testte görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, sağlıkla kalın, esenlikle kalın. Görüşmek üzere.